Babatorik.
Brezilya Ligi Banko kuponu ile karşınızdayım. İlk maçımız Atletico Goianiense Grêmio Alegrense karşılaşması. Geçen hafta Ponte Preta ile berabere kalan Atletico son iki maçını kazanan Grêmio ile karşı karşıya gelecek. Grêmio kadro açısından daha güçlü bir ekip. Atletico Goianiense'yi mağlup edeceğini düşünüyorum. Ve bu yüzden Goianiense galibiyeti öneriyorum. İkinci karşılaşmamız ise Atletico Mineiro Bahia karşılaşması. Ligin güçlü ekiplerinden Mineiro vasat takım Bahia ile karşı karşıya gelecek. Bu karşılaşmada benim favorim Atletico Mineiro. Ponte Preta Flamengo karşılaşmasında ise ligde beraberlikleri seven iki takım karşı karşıya geliyor. Bu maçta da farklı bir sonuç beklemiyorum. Büyük olasılıkla beraberlik olacaktır. Özetlemek gerekirse Atletico Goianiense Grêmio 1, Atletico Mineiro Bahia 1, Ponte Preta Flamengo 0.
Babatorik.